Hadi babacığım yürü yine gidiyoruz.
Nereye?
Gel baba.
Çek sola doğru. Oğlum çek aşağıya, Allah Allah. Çek. Çek aşağıya doğru. Çek. Lan oğlum başımıza iş açacaksınız şimdi, düşüreceksiniz kendinizi ya.
Ne yapıyorsunuz siz?
Çatıyı tamir etmeye geldik.
Ha, ev sahibi mi gönderdi sizi?
Yo, Sedat abi gönderdi.
O kim?
Sedat abi çok saygıdeğer bir abimiz. Sola. Sola oğlum. Lan sola. Geri zekalılar. Sola.
Ya iner misiniz aşağı? Biz hallederiz. Tamam hadi.
Kızmayın yengeciğim. Biz bunu on dakikaya hallederiz.
Ne diyorsun sen beni yengesi?
Aslı ne bağırıyorsun ya?
Ay nasıl bağırmayayım Su ya? Bize sormadan etmeden çıkmışlar çatıya.
E, yengeciğim biz yani yardım maksadıyla şey etmiştik hani.
Bak hala yenge diyor ya, delireceğim.
Ya Aslı bırak, ne güzel işte yapsınlar.
Ay ne demek yapsınlar?
Aslı. Ya yağmur yağdığında ev göl oluyor. Hasta mısın sen? Yürü. Yürü.
İyi günler hanımefendi.
Merhaba. Dünden borcum vardı size. Buyurun.
Canım ne acelesi vardı?
Olsun.
Ha bir ihtiyacınız falan olursa çekinmeyin sakın. Yoksa da getirtiriz.
Sağ olun.
İyi günler Mahmut Beyciğim. Nasılsın?
İyiyim Gül Hanım. Sen nasılsın?
İyi diyelim, iyi olalım. Kiracılarla uğraşıp duruyoruz. Başta iki kişi izlediler. Her gün birileri geliyor. En son da bu geldi. Ablalarıymış.
Öyle mi?
Hmm. Sen boşan kocandan, topla tası tarağı, gel kardeşinin evine.
Yapma ya.
Deniz, ben çok üzgünüm. Yani Ada için. Bir de sen anlatınca daha da kötü oldum. Özür dilerim ya, seni üzmek istemedim.
Önemli değil.
Senin işin varsa sen çık hadi, ben buradayım.
Var, zaten senin de gelmen gerekiyor. Ayşe teyze aradı dedin ya.
Hmm, ne yapalım? Deniz burada tek başına bırakamayız.
Tamam. Siz çıkın, ben de birazdan çıkacağım zaten.
Hayır canım, olmaz öyle şey, saçmalama. Sen yat, yani senin dinlenmen lazım. <sighs> Dur ben bakıyorum. Ne var yine?
İşimiz bitti de bir de içeriden bakacaktık.
Olmaz.
E nasıl anlayacağız akıtıyor mu akıtmıyor mu?
Akıtmıyor. Elinize sağlık, hadi tamam.
Kızım bir çay falan ikram etseydik. Baksana canları çıkmış çocukların.
Saçmalama Deniz, ne yapacağız?
Ha.
Vallahi bakmadan dönersek Sedat abi çok kızar.
Kızmaz kızmaz. Hadi güle güle.
Ee, bir çözüm yolu bulabildin mi bari? Nasıl kurtuluyormuşuz bu durumdan?
Tek kurtuluş var Mösyö'cüm, o da çalışmak, çalışmak, çalışmak.
İyi günler efendim, Diyet Mutfak. Tabii burada.
Kim? Alo. Evet benim. Ha, ha merhaba. Ben de sizi arayacaktım. Acaba bu borcu bir hafta ertelememiz mümkün mü? Peki anlıyorum. İyi günler. Size de.
Kabul etmediler mi?
Yarın diyor, başka bir şey demiyor ya.
Yapma ya. E, ne olacak peki?
Bugün birkaç okula gidip bakacağım ben. Olmadı. Arabayı sat. Dur ben geliyorum şimdi. Canan abla sen niye geldin ya? Deva hasta değil mi? Gidin sıcak sıcak oturun evde.
Sorma ya, evet. Korkuttu bizi ama önemli bir şey yokmuş.
Hadi gidin siz canım, biz idare ediyoruz.
Onu konuşmak için geldim ben de. Aslı anlattı durumları. Efe'cim, ben biraz izin yapmak istiyorum. Yani süresiz ve parasız olarak. Sen işleri yoluna koy, sonra yine konuşuruz, tamam?
Sağ ol Canan abla yani. Ya şu işleri bir hali yoluna koyayım. Vallahi parasız izne, aman paralı izne çıkartacağım seni ya.
Anlaştık. Görüşürüz. Gel bakalım.
Tamam, hazırım ben, çıkabiliriz istersen.
Tamam, nereye gidelim?
Yani bilmem ki, fark etmez. Senin canın ne yemek istiyorsa.
O zaman mutfağa gidelim.
Nasıl yani?
Evde yiyelim yani.
E iyi de dolapta bir şey yok ki. Hem ben zaten pek yemek yapmayı beceremiyorum.
Dün gece atıp tutuyordun ama.
Ama o dün geceydi yani. Hani zaten yapabiliyorum da.
Anladım. Merak etme, ben tarif edeceğim. Beraber yapacağız, tamam mı? Hadi gel.
Tamam.
Vallahi iki ay olmadı daha alalı abicim. Sıfır yani.
Ne kadar istiyorsun?
otuzu aldım. yirmi yedi versen tamamdır ya.
En son yirmi veririm.
Ne yaptın abicim, daha yeni aldım diyorum. İki ay olmadı diyorum. Sıfır diyorum ya.
Sıfır değil bu araba. Kontağı çevirsen üç beş bin düşer fiyatı.
Eskiciye satsam daha fazla para verirler hocam.
Vallahi altı ay önce gelsen yirmi beş verirdim. Bu krizde kimse daha fazlasını vermez. İstersen git sor.
Ne soracağım ya? yirmiymiş. Satmıyorum kardeşim, var mı?
Satmazsan satma be. Çattık ha.
Tamam o kadar yeter. Tamam gel. Tava biraz ısınsın. Sonra yağı koyacaksın ama az.
Tamam. Tamam az koyacağım.
Bakayım.
Ay. Bu biraz fazla oldu galiba ya.
Evet biraz fazla oldu. Neyse hallederiz ver.
Ben bakıyorum bir saniye. Ha, ben şey yapıyordum da yemek.
Sen yemek yapıyordun.
Evet, ne var?
Tamam canım, yok bir şey.
Hayırdır, sizin ne işiniz var burada?
Geçiyorduk uğradık öyle.
Ha, öyle geçiyordunuz. Sonra anneannem dedi ki bir uğrayın, siz de uğradınız değil mi?
Kızım yapma böyle. Kadın çok üzülüyor. En azından bir ara bir şey yap.
Ay ne olur siz karışmayın bizim aramızdaki meseleye.
Mine bir sorun mu var?
Ha yok canım, yani arkadaşlarım uğradı da. Zaten gidiyorlar şimdi. Bu da Burak arkadaşım.
Memnun oldum.
Aslı ben.
Su ben.
Gelsenize.
Yok biz gelmeyelim sağ ol.
Peki siz bilirsiniz. Ben içerideyim.
Tamam.
Kim bu?
He, arkadaşım dedim ya.
Mine bak kızacaksın biliyorum ama ara Ayşe teyze. Ya kadıncağız öldü meraktan hadi.
Ay senden akıl alacak halim yok Aslı benim ya. Ne olur. Ay bir sürü işim var zaten. Tamam hadi bay. Hadi görüşürüz. Salak. Aman boş ver ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.